Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Yanımda Çırav yok. Çünkü e, yanımda değil. O, bak işte göstereyim kendime. Yanımda Çırav yok. Hadi o, o, arkadaşlar oyuna başlayalım. Hepinize merhaba. Hadi oynayalım. Ha yendim yendim arkadaşlar. Yenildim arkadaşlar. Hadi yine başlayalım. Oh geldi ya geldi. Arkadaşlar yendim. Hadi gidelim. Uh. Aa hayır. Yenildim arkadaşlar. Yine başlıyoruz. Yendim ya arkadaşlar. Kazandım. Yalan aldım. Yalan yalan yalan. O yenildim ya arkadaşlar. Oh. Hayır. Hayır. Hepinize gö görüşürüz arkadaşlar. Anneydi. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. on bin like gelse çok sevinirim. Bir de abone olun. Bir de e, ç- neydi yorum yapın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.